Ben Muhammed Vurmaz, Cumhur İttifakı Edremit Belediye Başkan Adayıyım. Kadim tarihi, doğal güzellikleri ve kültürel zenginliğiyle ülkemizin göz bebeği olan Edremit'imizin hayat standartlarını yükseltmek, 7'den 70'e herkesin ihtiyaçlarına daha etkin çözümler sunmak ve Edremit'i gerçek belediyecilikle buluşturmak için desteklerinizi bekliyorum. Burada doğmuş, burada büyümüş ve hayatını burada sürdüren her hemşehrimiz gibi ben de Edremit'in yıllardan beri giderilemeyen ihtiyaçlarını çok iyi biliyorum. Artık her birimizin söz sahibi olduğu, şeffaf ve katılımcı bir yönetim anlayışıyla bu ihtiyaçları hızlı ve kalıcı bir şekilde çözüme ulaştıracağımıza inanıyorum. Çocuklarımızın gülen yüzleri, gençlerimizin umut dolu bakışları, kadınlarımızın sevgi ve şefkati, dezavantajlı vatandaşlarımızın sosyal hayattaki gücü, büyüklerimizin tecrübe ve rehberliği Edremit'i daha yaşanılabilir bir yere dönüştürmek için bizim en büyük kılavuzumuz olacak. Eğitim, kültür, sanat, sağlık ve istihdam alanlarında kalıcı ve sürdürülebilir çalışmalar yapacak sosyal projelerimizle ilçemizdeki dayanışmayı arttıracağız. Edremit'te gerçek belediyecilikle altyapı ve ulaşım problemlerini kökten çözecek, yeşil alanlarımızı arttıracak, çevreye duyarlı projelerle eşsiz doğamızı koruyacağız. Edremit'imiz sahip olduğu zenginlikleriyle çok büyük bir potansiyele sahip. Bu potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmek ve güzel ilçemizi daha ileriye taşımak için desteklerinizi bekliyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. El birliğiyle yapacağımız yepyeni bir başlangıçla Edremit'in geleceğine birlikte imza atalım.